Selam arkadaşlar. Bugün size Samsung 21 Ultra'yı tanıtacağım. Bir haftadır bekliyoruz. Bugün elimize geçti. O yüzden merakla ben de bekliyorum nasıl bir şey çıkacak diye. Evet, açıyoruz paketimizi. Açıyoruz. Evet. 21 Ultra 5G, yani baya bir hızlı telefon. Evet. Açıyoruz. Evet. Açıldı. Telefonumuz yavaş yavaş çıkıyor. Çok hafif bir telefon. Bu telefonu seçmemizin en büyük sebeplerinden birisi şu kamera özellikleri. Çok yakın zoom özellikleri var. 100 megapiksel kamera, yani çok güzel fotoğraflar ve videolar çekilebilir bu. 8K video çekme özelliği var. Her iki kamerayla da çekim yapabiliyorsunuz.
Evet.
Elde çok güzel şık duruyor. Ağır değil. Yani ele çok güzel geliyor. Ekranı baya geniş. Şu kamera şeyi sizi rahatsız edebilir. Yani cebe falan koyduğumuz zaman takılma ihtimali olabilir. Baya bir kaba yapmışlar. Evet, şuradan stabil görünüyor ama şu taraftan baktığınız zaman cebe takılabilme ihtimali çok yüksek.
Hı. Sanki kapı menteşesi.
Aynen öyle. Ondan sonra elimde başka bir tane telefon var.
Hı.
Onunla biraz karşılaştırayım. Bende iPhone 11 Pro Max var. Arkalarına baktığımız zaman çok kibar görünüyor Pro Max.
Evet. Ama onda da çıkıntı var sanki.
Ama bunun kadar değil yani.
Yüksek. Hı hı.
Hem çok bayağı bir yüksek. Yüksek megapiksel kamera olduğu için ancak bu kadar yapabilmişler.
Hı hı. Yapabilmişler.
Pro Max'ten yüksek görünüyor. Bayağı bir yüksek görünüyor, evet. Böyle gördüğünüz zaman yani uzun.
Yüksek derken?
Uzun ve ona göre biraz biraz ince. O yüzden ele çok güzel sığıyor yani böyle elde güzel tutulabilir bir telefon.
Hı hı. Ağırlığı nasıl?
Daha hafif.
iPhone'a göre.
Evet, daha hafif. Köşeleri çok güzel görünüyor. Metal. Hiç rahatsız etmiyor. Dikkat ederseniz. Açma kapatma düğmesi. Aynısı. Eski Samsung'ların aynısı. En önemli özelliği şu kameraların yüksek megapikselli olması. Evet, şimdi telefonumuzu aldık. Şimdi bakalım hangi parçaları göndermişler telefonla beraber. Şarj aleti falan bir şeyler var mı? Çünkü bunlar Kablosuz da şarj edilebiliyor. O yüzden bakalım ne göndermişler bize. Evet. Orada bir şey çıkmadı. Evet. Bir tane kablo göndermişler. Bu telefonun şarj kablosu.
Hı hı.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Yani eski Samsung kablolarıyla aynı. Hiçbir değişik şey yok.
Hı hı.
Bir de kullanma kılavuzunu göndermişler. Başka bir şey yok.
Kulaklık yok mu?
Çok tuhafıma giden içinde hiç kulaklık yok. Kulaklık göndermemişler. Bu şarj aletinin de sadece şöyle bir kablo göndermişler. Bu telefon 1300 euro. Sadece bu kabloyla göndermeleri bence Samsung'un dezavantajı. Belki bu yüzden müşteri de kaybedebilir. Çünkü ne kulaklık var, ne şarj aletinin komplesi var. Başka hiçbir ardavat göndermemişler.
Yani şarj aletinin adaptörü yok. Ve maalesef kulaklık yok.
Adaptörü yok.
Orijinal Samsung kulaklığı yok içinde.
Evet, içinde hiçbir şey yok.
Acaba bu eksiklik sadece bizim paketimize ait bir eksiklik olabilir mi? Yoksa standart bir eksiklik?
Hayır, standart bir şey. Samsung'un yeni çıkarmış olduğu bir şey.
Yazık oldu.
Telefon pahalı. Yanında hiçbir şey göndermiyorlar. Ne yazık ki biraz hayal kırıklığına uğradım. Yani bu kadar pahalı bir telefonun yanında hiçbir şey göndermemeleri, kulaklık yok, şarj aletinin adaptörü yok. Sadece şöyle bir çubuk göndermişler. O da kartları değiştirmek için, başka yanında hiçbir şey göndermemişler.
Çubuk dediğin kapak açma anahtarı.
Ay, kapak açma şey şu. Bluetooth'lu kulaklık almak gerekiyor.
Bluetooth'lu kulaklık.
Hı hı. Eski kulaklık yerleri de yok.
Evet, kulaklık yeri yok. Delik.
Sadece şarj yeri var.
Hı hı.
Normal kulaklıkları bununla artık kullanamazsın. Şimdi telefonumuzu açalım. Eski Samsung'ların kartları yukarıdaydı ya da yandaydı. Şimdi bunu en alta, kart yeri alta, kart takma için. Bu telefonda kartın girdiği yer alt taraf. Şarj ettiğimiz yerin hemen yanında. Şöyle bir açalım. Merak ediyorum. Bunlar da iki, sanırım bu da iki kartla kullanılabiliyor. İstediğiniz zaman evet görüyorsunuz. SIM kart yazıyor. SIM 1 ve SIM 2. Yani iki tane kart aynı anda kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kartımızı yerine takalım. Şimdi telefonumuzu açalım. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi açıldı.
Bir son değerlendirme yapalım. Genel bir değerlendirme. Ele çok güzel görünüyor. Hafif, çok kullanışlı. Genel olarak beğendim yani. Ondan sonra bakalım ne güzel fotoğraflar çekeceğiz videolarla. Genel olarak çok güzel bir telefon.
Çok teşekkür ederim. Sunumun için de çok teşekkür ederiz tabii ki. Şimdi yeni teknolojiye ne kadar ilerlerse o kadar parçalar eksiliyor demek ki. Ne kadar çok teknoloji, o kadar az parça.
<laughs>
<laughs> Yeni telefonumuz geldi. Heyecanımız biraz buruk oldu. İçindeki kulaklık ve adaptörün eksik olması biraz üzücü. Ama artık bu sorunu başka türlü çözeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İnşallah olmayanlar da sahip olurlar böyle bir telefona. Ama her şeyin başı huzur ve sağlık diyelim. Hoşça kalın, esen kalın.